Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çoktandır video atmadığımı biliyorum. Ama bu videom çok zor olacak. Birkaç aksilik oldu, hastaydık, daha da birazcık şey. Yani birkaç şey oldu, çok zordu geçti yani. Korona değil ama yine de hani okul falan başladı. Oyunun sesini kıstım. Sadece motorun sesini duyun çünkü müzik şey. E, bu videomuz e, oyunun ismini hatırlamıyorum. E, yani oyun çok güzel bir motor, aynen.
Motor oyunu.
Motor oyunu oynamak istiyorsanız bunu kesinlikle yükleyin. Çoktan da video atamadığım için üzgünüm. Videoya geç, geçmeden önce şöyle bir durayım. Kanala abone olup like atın. Evet. Yani sesim birazcık kötü olabilir dediğim gibi. Yani çok şey oldu. Ama yine de sizin için video atmak için şey yapacağım. Bu oyunu nedense çok seviyorum. Böyle güzel animasyonları var. Çok güzel bir oyun. Çok konuşamayacağım dediğim gibi. Hastayım yani biraz.
Biraz
Bazenleri öksürük sesi olabilir. Yani mecburiyetten. Ama herhalde olmaz. Çoktandır yani şeyim geçti.
benimki geçmedi.
Bu arada birkaç kişi yorumlara neden kanala ayırdınız dedi. Ben belki de diğer videolarımda anlattım. Sen yoktun. Ama onlar kanal açmak istedi. Birkaç sıkıntı oldu. Biz de ayırdık yani. Zaten onların da şeyleri vardı. Yani kanal açacak bir kapasiteleri vardı. Biz de tamam dedik. Hani mesela beraber YouTube kanalı açmak birazcık zor. Yalan değil yani. Ne yapacakları falan. Bir de ilk videolarımız falan çok az süreliydi yani. beş dakika, bir saniye. O yüzden biz de şey yapmaya karar verdik. Bu arada kuzenimin kanalı da diğer videolarımda söyledim ama bilmeyenler varsa e, Esma Nur Çakar. Ona da abone olabilirsiniz.
Esma çok karizma ne?
Esma Nur Çakar. Öyle. Adı Esma Nur.
Esma adı.
Diğerleri daha kanal açmadı. Açmak üzereler. Bu arada neden yüzümüzü göstermiyorsunuz diyenler var yorumlarda. Birkaç şey var. Yani şu anda çok müsait değil. Ama bir videomda yani bir otuz kırk abone olduğumuzda falan göstereceğim.
Aa, daha çok
Ya bu video şey gibi hani sorularınızı falan yanıtlıyorum ama sıkılmayın diye bir oyunu da çekiyorum.
daha çok beklersiniz.
Yok, daha çok beklememize gerek yok. Bu arada kanalıma abone olmayanlar lütfen olsunlar. Ee, biz bir yarışta değiliz hani kuzenlerimle. Sadece böyle büyük kanal olmaya çalışıyoruz. Tabii ben YouTuber'lık falan yapmayacağım. Hani arada bir atarım video amaçlı bir şeyler. Ya ben büyüdüğümde YouTube'cu olmak istemiyorum.
Ne olmak istiyorsun?
Bu arada istediğiniz bir şarkı varsa e, atayım. Ben söyleyemiyorum çünkü gerçekten sesim çok kötü.
Bazenleri konuşmuyorum yani. Hep de konuşmayalım. Birazcık da oyunu izleyin. Bir diğer soru da ee, neden e, şey diğerlerinin kanalı yok demişsiniz.
Konuşma.
Diğerleri daha açmak üzere dediğim gibi. E, Taha'nın belki vardır ama yok herhalde.
Taha'yı tanımıyorlar.
Tanıyorlar tanıyorlar. Esma'nın tek kanalı var dediğim gibi. Ama Taha'nın herhalde açmayacak diye biliyorum. İnşallah büyük bir abone oluruz. Bu arada yalan yok, ben YouTube'dan para almaya başlasam gerçekten ilk paramla kamera alacağım. Ve size yüzümü daha güzel göstermeye çalışacağım.
Size bir şey söyleyeyim. Esma'nın var ya bir videosu var ya, öyle bir duygulanacaksınız var ya. Küçük bir kedisi vardı. O ölmüş de onu videoya çekmiş. Ölümünü.
Ya, e, Esma'nın da bu arada e, kanalına belki de video atmıyordur. Çünkü e, e, kedisi falan öldü. O da birazcık şey oldu. Ama atmaya çalışıyor. Bu arada Esma kendi videolarını atmıyor. Yalan değil. E böyle başka YouTuber'ların, TikToker'ların falan videolarını çok atıyor. Yani böyle güzel bir şey bence yani. Hani herkes aynı oyunu veya işte aynı şeyi atmadığı için. Bu arada Minecraft neden atmıyorsun diyenler var. Yani Minecraft'ım aslında şey oldu. Silindi diyebilirim. Kanallar falan gitti. Bir şeyler oldu yani. Ne bileyim.
Esma Türkiye benim Esma kanalı kapattı.
Bu arada bana araba geldi. Ama almadım. Niye bilmiyorum.
Araba değil motor.
Aynı şey.
Bende niye bu oyun yok değişiği var?
Ne bileyim.
Tek alabiliyor mu?
Neden alamıyorum ki?
Parayı yetmiyor. Daha yeni oyunu sıfırladın ya.
Bu arada yanlış bir şeye bastım. Şunu, şunu oynuyorum. Başka bir sorunuz varsa atmayı unutmayın. Artık video atmaya çalışacağım ama okul falan şey ya bir hafta tatil neden atmadın diyenler var. Ödevler falan vermişlerdi öyle öyle. Bu arada ben çok burada değildim yani. Çoğunlukla e, babaannemin evindeydim. O yüzden de çok video atamadım.
Orada da video atabilirdin.
E, orada video çekecek alan yok. Çok kalabalıktı. Ha, biz kuzenlerimiz beraber geldiğimiz için o eve birden böyle çok kalabalık oluyor. Bu arada e, şimdi neden en baştan başladın diyenler olabilir. E, süremiz gittiği için ben her zaman en baştan başlıyorum, daha çok puan alalım diye. Bu oyunu ben bayağı az oynuyorum. Sonra oyun bitti, ben de başkasını açmaya çalıştım. Sildim, yeniden yükledim.
He. Oyunu sıfırladım.
Hayır, sildim, yeniden yükledim. Oyunu sıfırlamak diye bir şey yok.
Evet.
Ne? Onların zaten bize atması lazım. Hmm.
Oyunu ki.
Ama e, bu oyunu da tavsiye ederim. Böyle grafikleri falan çok güzel bir oyun. Hani böyle her şeyi çok güzel, yalan değil. Bakar mısınız yani normal olacağına değiştirmişler işte. Şuraya dönmeyip de dümdüz bir şey yapabilirlerdi. Yani güzel bir oyun. Ben seviyorum.
Benim bu oyunun aynısını var.
Yani bunu yapan kişi...
Ama böyle düğmeleri yok.
Ya Efe, senin oyunun farklı bir oyun işte.
Değişiyor. Aynısı. Beni tehdit edemezsin.
Sen tehdit mi ediyorsun?
Evet.
Tamam Efe, sen sus ya, sen konuş. Ne? Bakalım diğer bir soruya bakalım. Ha.
Allah'ım. Bananı. Babanı.
E, ne alaka şimdi ben anlamadım da. Bu arada soruları okumaya çalışıyorum da.
Geldin ama öldü.
Bir tane arkadaşımız soru yapmamış. E, dört falan yazıyor burada, bir şeyler yazıyor.
<laughs> Dört puan vermiş sana bence.
<laughs> Hayır, dört falan yazıyor. Anlamadım ben de. Onu en sona bırak. Belki de okumam onu. Çok değişik şeyler yazmış. Okumaya çalışırsam Türkçeyi unuturum.
Bence de. Böyle okuma mı olur?
Ee, e, diğer bir soruya geçelim.
Adam resmen kendisini deli yapmış.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun demişsiniz. Ben altıya gidiyorum. Kardeşim Efe de bire gidiyor. Ben e, Esma da yediye falan gidiyor ama ben bir sene geç yazıldığım için normalde Esma benden dört ay mı öyle bir şey büyük.
Öyle bir şey. Bir şey ne?
Efe saçma saçma sorular sorma bence.
Sen saçma saçma sorular.
Bu arada e, Çoğu videomda dedim ama yine diyeyim. E, istediğiniz bir oyun varsa lütfen söyleyin.
Oo, yine de yendik ama.
Yüzümü göstermemi istiyorsanız abone olun. En çok iz- görüntülenme alan videom kırk görüntülenme almış.
Ben Enes Batur'a abone olmayı istiyorum.
Ama yirmi bir aboneyim.
Olamıyorum.
Enes Batur'a neden abone oluyorum bana oğlum?
Enes Batur daha güzel video atıyor.
Arkadaşlar hani bazıları e, Enes Batur falan şey yapıyorlar. Hani çok küfür ediyor falan. Ama herhalde o da öyle şeyler seviyor. Ben çok küfürlü şeyleri tavsiye etmiyorum küçük çocuklara. Ama yani böyle beş yaşından küçükler izlemeyebilir. Ama izlesin edebilirler. Sadece birazcık küfürlü olduğu için ama tüm videolarında küfür etmiyor. Bazı videolarında küfür etmesin. Ya anladınız siz işte. Mesela biri atmış e, Enes Batur çok küfür ediyor.
Ben anlamadım.
Yani şey yorumlarına falan çok küfür ediyorsun falan yazıyorlar. Ama e, belki de o öyle seviyor video çekmeyi. E, başkaları da öyle seviyor yani on beş milyon abonesi var. Demek ki e, küfürü bazıları seviyor yani. Sadece küfür var diye kimse izlemeyecek diye bir şey yok.
Ben izliyorum. Ama gerçekten yalan yok. Senden daha güzel çekiyor.
Ya o imkanlar falan yani.
Sen niye yüzünü göstermiyorsun?
Ama yani o kadar uğraşıyor videolarında falan.
Ama sen niye yüzünü göstermiyorsun?
Bu arada arkadaşlar e, bir kişi de şey yazmış.
Merak edenler olmuş.
E, işte oyun videoları çekerken yana da yüzünü koy falan. E, yalan yok, ben öyle bir şey yapmayı bilmiyorum. Ben böyle birden gelişmeyi sevmiyorum. Yavaş yavaş değişik videolar çekmeye çalışıyorum.
Sen niye yüzünü göstermiyorsun? Merak edenler olmuş.
E, o zaman abone olsunlar, görsünler. Baksanıza böyle çok güzel grafikleri var oyunun.
Oyunu abartmışlar, o kadar büyük mü olur? Bir de oyun çok zor. Değdin mi gidiyorsun kardeşim. <laughs>
<laughs> Bir de oyunda öldükten sonra seni bir şeyler falan yakalıyor. Ee, bu videom bu kadarlık olsun. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Ee, daha çok.
İnşallah beğenmişsinizdir.
Apa.
Görüşmek üzere. Ee, bye bye.
Bye bye.